Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Bowmasters diye bir tane oyun oynayacağız arkadaşlar. Başlayalım arkadaşlar. Ben size anlatacağım. Şunu alalım. Arkadaşlar şimdi böyle bir sürü karakterler oluyor. Bu karakterleri de biz de hani yani arkadaşlar şimdi ben bir tane karakterle oynayınca görürsünüz. Bu oyunu bilenler vardır ama birçoğunuz bilmiyordur. Ama biliyorsunuzdur yani. Belki bilmiyorsunuzdur. Neyse. Bakın arkadaşlar böyle yapıyorsunuz, tamam mı? Bakın attım şimdi. Ah be, kafasına geliyordu. Böyle eğer ben buna HS vurursam bana para geliyor arkadaşlar. Zaten şurada parayı görebiliyorsunuz. Şimdi ben buna HS vuracağız. Şöyle 10 yapalım. Vurmadık ama neyse karnından vurduk. Hadi et. Oo, tebrikler. HS vurdu lan bana. Şimdi ama sen bittin şimdi. 13. Gene karnından vurduk. Neden hep karnından vuruyoruz ya? Aha. Vallahi finishim. Kaç arkadaşlar, kaçtır bu? 15 yapalım. Oo, sonunda da HS vurdum ya. Oy. Ha işte arkadaşlar sonunda da böyle oluyor işte. Öldürürsek karakterlerin özel bir şeyleri. Ha, bedava şey kutu geldi. Ne çıkar ne çıkar? Para çıktı be. Bu arada arkadaşlar benim en sevdiğim karakter hangisi biliyor musunuz? Bir saniye dur gireyim. Şu ya. Ben bu oyunun hilesini de yükleyebilirim aslında. Ama arkadaşlar normal oynayalım birazcık da ya. Heh, en sevdiğim karakter arkadaşlar işte bu ya. Çok seviyorum da neyse arkadaşlar. Bu karakterle oynayalım bir de. O karakteri gösterdim. Dur lan. Şu karakterleri. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyor. Biliyorum arkadaşlar. Ama artık yani 3 gün olmadan video gelecek arkadaşlar. Söz. Oo. Olsun. Bacağından vurduk. Bak para geldi. Hop. Hadi be karın. Ama sen şimdi bitmedin mi oğlum? Bak 44 mesafeye kaç gider biliyor musun? 15 gider. Yok 15 gitmedi. Birazcık daha azmış. Bana vurma. Kardeşim sen de neymişsin ya? Al şu 14 tam mı? Şunu kafana ye. Oh be.
İnşallah bana atamaz arkadaşlar. Canıma bakın. Hayır. Mal. Şimdi bittin oğlum sen. Ben daha demin 14 vurdum. 16. İşte bu. İşte bu. Şimdi sen bitmedin mi oğlum? <clears throat> Bir dakika lan. Finish'im. Atıyorum arkadaşlar. Buna kaç gider şimdi biliyor musunuz? 18 gider. Ah be. Arkadaş. Siliyorum lan bu oyunu ben. Arkadaşlar çıldırtır bu oyun beni he. Olsun arkadaşlar, canımıza bakın. Ha, yok ya. Gene bedava sandım. Bakın arkadaşlar, para geliyor. Ben onu alacağım ya. Onu alacağım. Hani size dediğim vardı ya. Şurada bir tane daha kart. Heh. Şurada bir tane daha şeyimiz vardı, karakterimiz. Ha, işte onu oynayalım bir de. Ne yapalım arkadaşlar? Gene ilk biz başlıyoruz. Şöyle lan dur. Bir buna var ya 11 gider ya, değil mi? Özel gücünü bastım arkadaşlar. Özel gücüyle adamı vurdum. Ne oldu? Arkadaşlar bir saniye, kedim miyavladı. Ne oldu? Gel. Otur. Neden miyavladın? Arkadaşlar şimdi buna kaç gider biliyor musunuz? Buna 13 gider. Özel güç. Ah be. Özel güç de bir işe yaramadı. Dur mu ya? Allah Allah. Dursana bir. Ekmek niye fırlatıyorsun lan? Şöyle. Oğlum bu neden şey iniyor ya? Ha? Bir dakika dur lan. Burada çok oldu. Tamam. Yat yat. Yatmıyor. 15. Aa, arkadaşlar bu ne ya? Bir vuramadık. Dur orada sen. Oy. Arkadaşlar pardon, daha demin kedim miyavladı. 18 lan. 18 lan. Al. Kafana yersin. Özel güçle kafasına vurdum arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Ben oğlum bak gene oldu ya. Arkadaşlar telefonu düz tutunca böyle şey oluyor ama ben telefonu düz tutmuyorum ki. Ah be. Tam vuruyordum ha. Evet arkadaşlar devam edelim. Devam. Ay kafama geliyordu ya. Çıldırdım. Kaç atalım? 19 attım gitti. Oo, tam isabet. Finish'im. Arkadaşlar vurabilir miyiz? 18 attık değil mi? 20 gider ya. Gider mi? Gitti valla. Ve yandı. Yandık. Bakın bunun da özel gücü buymuş demek ki.
İşte bu. Bakın 100 tane para geldi. Arkadaşlar bunu siz seri yapak mı yapmayak mı? Bu arada arkadaşlar yorum atan kişiye kalp atıyorum. Bu ne lan? 200 para mı geldi biz? İşte bu. Oha bunun. Aa arkadaşlar bunu seri yapalım ya. Arkadaşlar eğer bu videoya 2 beğeni gelirse bunun arkadaşlar bölümünü yaparım. Ama bu video arkadaşlar şu anda 13 dakika olacak. Çok fazla dakika olmasın. Ezan okunuyor ya. Neyse. Atıyorum. Attım 13. Hayır. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ın yani serinin gelmesini istiyorsanız beğeni atın diyecekken neden buraya düştüm ya? Ya buraya şimdi değecek bu ya. Hoppa. Tam da var ya arkadaşlar. Arkadaşlar kalp mal ya. Kalbinden sapladım derken mal şey yaptı, atamadı. Bak. Headshot. Adam ne dedi? Headshot dedi. Vay güzel attı. Ay vurdu vurdu vurdu. Arkadaşlar kim alır kim alır? Buna bence 22 gider ya, o kadar uzağız. Hayır arkadaşlar 21 21'miş. Bana vurmazsa iyi. Hayır ölmedim değil mi? Dayan kardeşim öldüm. Finish'im. At lan yiyorsa. Atamaz ki atamaz ki. At lan yiyorsa. Helal lan attı. Ne olacak? Lan TNT'ler geldi. Oğlum ne saçma bir şeymiş lan bu. Beni özel şeyle vurdu diye TNT geldi ya. Çok saçma. 25 geldi işte adamı çok vurduğumuz için. Ağlıyoruz arkadaşlar. Bakın karakterimiz ağlıyor. Hadi şununla bir el daha girelim de. Sonradan başka karakterlerle gireriz. Bence bu karakter güzel ya. Bir saniye arkadaşlar. Okey. Buna kaç gider? 13 gider ya. Oo, bundan da kalbine sapladık ha. At. Manyak ya. Sopa atıyor bana. 15. İşte bu. At. Hop. Arkadaşlar salak mı bu ya? Bence buna 19. Deniyoruz. Hayır. 19 da fazla oldu ya.
Bu şöyle. 19 değil mi? Al kardeşim. Arkadaşlar. Bunu da atamazsan yani sen çık bu oyundan. Arkadaşlar bu silsin oyunu kim oynuyorsa ya. Al bak. Böyle atacaksın işte böyle. Finisher. Arkadaşlar vurur muyuz? Biz 10 şey atmıştık değil mi, 17? 19 gitti. Gitti gitti. Arkadaşlar ben 17 atmadım mı? 2 yükselmesi gerekiyordu. Neyse geberdi. Ve 100 bin lan para geldi. Adamı öldürdüğümüz için de para geldi. Hangi karakterle oynayalım? Yani bir tane karakter mi zaten alsak ya? Çok karakter var. Bunu almak istiyorum ya. Çok güzel bir karakter. <clears throat> Bir dakika. Şöyle. Bu karakterle oynayalım. Ne geldi? Jason geldi. Ben bu karakterle... Arkadaşlar ben bunu var ya bir kere hilelisini yükledim. Sonra sıkıldım sildim. Ama siz de normalini oynayayım dedim. Hilesini istiyorsanız da şey yapın. Abone olun. Hop. Hoppa dikkat. O ne lan? Bu ne oğlum? Oğlum bu ne? Bu ne lan? Lan manyak ya. Bıçak atıyor. Daha yeni fark ettim. Bıçak attığını da. Arkadaşlar öldük biz ya. Buna 19 gitsin ya. Lan 19 değil. Arkadaşlar 22. Vallahi 22. Ah, gene vurdu. 22 lan. Bu 22 arkadaşlar. Bu gitmezse yani ben... Ana. Küfür edeceğim en sonunda ama. Ama vuramadım. Hadi. Hadi. Abi bak. Kaç attık lan biz daha demin? 24 mü attık? Ay sekti. 24 müydü? O zaman al şunu kardeşim, kafana enseyi ye. İşte bu be. Bir vuramadım adamı. At lan yiyorsa. Güzel attın kardeşim. Ha, kötü atmış. Biz en son 25 yaptık değil mi? O zaman al şunu bir daha ye. Hadi. Olsun 7 7. Hadi bakalım. Yakak mı arkadaşlar? Hadi yakalım. Bence buna bir 28 gider ya. Bence aynen 28. Ah be. 29 yapsaydık ve özel gücü bassaydık iyi olurdu.
Evet arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bir dakika. Arkadaşlar bir sonraki bölümde yani dediğim gibi 3 beğeni gelmesi lazım. Anlamışsınızdır zaten. Şöyle next yapalım bir dakika. Son kez bakalım. Canım. Bu görevleri yaparak da para kazanabiliyoruz. Bir sonraki bölümde de bu görevleri hallederiz. Ya da arkadaşlar 2 beğeni olsun ya. İyi sizin için bir beğeni kırdım. 2 beğeni atarsınız artık yani. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz buraya kadar da o görev yerlerine nereden bakılıyordu? Yok, buradan bakılmıyormuş. Neyse. Hoşça kalın. Bir dakika dur. Nereye girdim ben? Ha, play oyunları. Neyse arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay. 2 beğeni unutma.